Mehmet sen gel bakayım biraz.
Buyurun.
Şimdi Ferhat Usta'ya gidiyorsun. Dışarıda ne kadar evsiz, barksız, düşkün, karnı aç varsa hepsinin karnını doyuruyorsunuz.
Tamam hanım, başım üstüne.
Allah'ım sen her şeyi hakkıyla bilirsin. Merhametini ve yardımını bizden esirgeme. Azra'yı bize bağışla.
Dayan sevgilim. Dayan bir tanem. Bak biz seni yalnız bırakmıyoruz. Sen de bizi bırakıp gitme. Bizim daha gerçekleştireceğimiz çok hayalimiz var. Bu masal daha bitmedi.
İnşallah atlatacak bunu abi. İyileşmesi için hepimiz dua ediyoruz. Cenk. Biliyorum abi sırası değil. Ama avukat aradı. Gürkan'ın ifadesi alınmış. Sumru'nun ifadesi de alınıyormuş şu anda. Ya biz her şeyden haberdar edecek. Büyük ihtimalle senin ifadene de başvuracaklar.
Biliyorum Ersoy. Biliyorum.
Cenk, bu barış meselesini halletmemiz lazım.